Ben Cumhuriyet kadınıyım. Takamam yüzüme peçeyi, saramam bedenimi kara çarşafa ve ihanet edemem yüce ataya. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Laik yaşamak varken şeriat diye bağıramam. Ekmek, özgürlük, eşitlik savaşında ekmeğimle omuz omuza vuruşmak varken boynuma zincir, ayağıma pranga vurdurup sinemem bir köşeye. Ben Cumhuriyet kadınıyım. İnkar edemem Nene Hatun'u, Kara Fatma'yı. Bebeği yerine mermiyi saran o yüce anayı. Unutamam Çanakkale'yi, Dumlupınar'ı, Kurtuluş'u. Her karışı şehit kanlarıyla sulanan vatanı satamam ne pahasına olursa olsun. Satamam. Ben, ben Cumhuriyet kadınıyım. Değer görürken, öpülürken elim, satılamam pazarlarda köle misali. Dünya kadınlarıyla aynı safta olmak varken ikinci sınıf sıfatını yakıştıramam kendime. Kadın erkek eşitliğini vermişken elime atam, yine on adım geriden yürüyemem. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Yürümek varken ilkeler elimde.